Kıymetli izleyenlerimiz, Trabzon İl Müftülüğümüzün hazırlayıp sunduğu Din ve Hayat programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün inşallah sohbet programımızda Ramazan ve doğruluk konusunu konuşacağız. Bu konu aynı zamanda Diyanet İşleri Başkanlığımızın belirlediği ana tema. Bu tema çerçevesinde Ramazan ayı boyunca sohbetlerimiz olacak. Belki panellerimiz olacak, değişik etkinliklerimiz olacak. Biz bugün Ramazan ve doğruluk konusuna bir farkındalık oluşturma babından bir giriş yapmış olacağız. Kıymetli konuğumuz bugün Of Müftümüz Hüseyin İspiroğlu hocam aramızda. Öncelikle kıymetli hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Kıymetli hocam, bu ana tema inşallah bu konuyu vurgular yapacağız da öncelikle bu sohbetimizde kısaca doğruluk kavramını, doğru olmanın faziletlerini vesaire değişik sorularımız sizlere olacak. İlk sorumuzla başlamak ve zamanımızı bereketlendirmek açısından doğruluğun tanımı nedir? Kur'an-ı Kerim'de ve sünnette doğruluk kavramı nasıl ifade edilmektedir? Kıymetli hocam buyurun.
Teşekkür ediyorum Bünyamin Hocam. Şimdi e, doğruluk e, kavramı Kur'an-ı Kerim'de istikamet, e, ihsan, e, hak ve sıdk anlamları, kavramlarıyla kullanılıyor. Bu anlamlarda doğruluk kavramı kullanılıyor.
Evet.
Doğruluğun tanımını da şöyle ifade edebiliriz. Doğruluk, kişinin inancında, ibadetinde, ahlakında, ticaretinde, alışverişinde, e, söylemlerinde, eylemlerinde hakkaniyetle, adaletle, ihlasla ve samimiyetle beraber davranması, yaptığı fiillerin vicdani ve ahlaki olması demektir.
Evet.
Bu şekilde doğruluğun tanımını yapmış olabiliriz Bünyamin Hocam.
Evet hocam. Kıymetli hocam, peki o zaman ikinci soru olarak da doğru sözlü olmak bize kazandırdıkları nelerdir? Doğru söz olmanın, doğru davranmanın bir birey olarak, hele hele bir Müslüman bir birey olarak bize kazandırdıkları nelerdir?
Evet. Şimdi e, doğruluk ahlakın temelidir. Özellikle Müslümanın şiarıdır doğru olması. Müslümandan sadece doğru olması beklenir. Devlet adamı, Osmanlı devlet adamı Ziya Paşa şöyle der.
Ee, insana sadakat yaraşır. Görse de ikrah, doğruların yardımcısıdır Hazreti Allah. Dolayısıyla mümin kişi doğruluğu her şeyden öncelemelidir. Önce tutmalıdır. Şöyle bir algı var. Ben sadece namazımı kılarım, orucumu tutarım, gerisine önemsemem.
Evet.
Böyle bir durum yok. İslam dini inanç, ibadet, ahlak ve muamelattan ibarettir. Dolayısıyla bir bütündür ve bölünme kabul etmez.
Evet.
Bir kişi gerçek anlamda Allah Teala'nın rızasını kazanmak istiyorsa inancı kuvvetli, ibadetleri devamlı, amelleri salih, ahlakı güzel ve muamelatı da İslam kurallarına uygun olması gerekiyor. Dolayısıyla bir kişi ahlaktan, doğruluktan asla ödün vermemelidir. Kişi ayrıca insanlara davranışlarıyla beraber örnek olmalıdır. Doğru insanın sırtı yere gelmez.
Eyvallah.
Doğru insan mahcup olmaz.
Evet.
Çünkü yanlış yapmamıştır. Doğru insan kendine güvenir. Doğru insan hesabını veremeyecek olduğu bir iş yoktur.
Evet.
Doğru insanın vicdanı rahattır. Kalbi rahattır. Dolayısıyla doğruluğun her zaman faydasını ve yararını görür. Bununla ilgili olarak doğru insan, Peygamber Efendimiz zaten kişiyi doğruluğa, doğru olmaya tavsiye ediyor, vasiyet ediyor. Şimdi bakınız burada e, Ebu Amir ismindeki bir sahabi Peygamber Efendimiz'e geliyor. Diyor ki ya Resulallah, bana İslam'ı öyle güzel anlat ki senden sonra onu başka hiç kimseye sorma gereğim olmasın. Peygamber Efendimiz de ona Kul amentu billahi thummestagim. Allah'a inandım de ve sonra dosdoğru ol. Dolayısıyla e, doğruluk Peygamber Efendimizin vasiyeti, Allah Teala'nın emri ve Peygamber Efendimizin hayatında uygulamasıdır.
Eyvallah.
Ve doğru insan hem halk katında hem de hak katında itibarlı olur.
Eyvallah.
Değerli olur. Sözüne itibar edilir. Sözüne güvenilir. Toplumda bir yere gelebilir o insanlar. Halbuki yalan konuşan, yalancılığı kendine şiar edinmiş bir insanın hem dünyası hem de ahireti de karanlıktır. Bunun için doğruluk İslam'ın bir bütün olarak ortaya konabilmesi anlamında inanç, ibadet, ahlak ve muamelat anlamında doğruluk da güzel ahlakın bir parçası olduğu için Müslümana her halükarda Doğru olması, doğru e, doğru davranması ve doğru konuşması gerekmektedir ki hem dünyada biraz sonra inşallah ayet-i kerimelerle beraber destekleyeceğiz onları.
Evet. İnşallah.
Onun faydasını ve yararını görecektir hocam.
İnşallah hocam. Teşekkür ediyoruz. Kıymetli hocam, Müslüman kimse hayatın her safhasında, her durumda doğru davranmasına günlük hayattan örneklerle bu konuyu birazcık daha böyle kardeşlerimizin, dinleyenlerimizin hangi noktalarda hayatı yaşarken doğruluk, istikamet üzere hayatı yaşamanın mihenk taşları noktasında örnekler bize bizimle paylaşabilir misiniz kıymetli hocam?
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Mesela şimdi nerede doğruluk? Hayatın her alanında doğruluk.
Evet.
Örnek şimdi vereceğim. Cenab-ı Hak örneğin bunlardan bir tanesi Müslümanın sözünde doğru olması gerekiyor. Şimdi bakınız Hac suresi otuzuncu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak İçtenibu gavle zuri, yalan sözden sakının diyor. Söz, konuşma, bak davranış demiyor an itibariyle.
Söz.
Şimdi sözden bahsediyoruz. Konuşmalarında bile Müslüman diye geçinen insanların mutlak surette yalandan kaçınmaları gerekiyor. Ahzab suresi yetmişinci ayeti kerimede ve gulu kavlen sedida, doğru söz söyleyin diyor Cenab-ı Hak. Yani durum ne olursa olsun, hangi hal ve halükarda olursa olsun Müslüman kişiye yaraşan, yakışan doğru sözlü, adil ve adaletli olmasıdır her halükarda ve herkese karşı.
Olmaz.
Bir diğeri şahitlik ederken doğru olmak durumundadır. Bak iş davranışa doğru gidiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Hak Nisa suresi yüz otuz beşinci ayetinde Ya eyyühellezine amenu kûnû gavvâmîne bil kıstı şühedâe lillahi. Ey iman edenler, Allah için şahitlik yaparak adaleti titizlikle ayakta tutun. Başka velev ala enfusikum, kendi aleyhinize olsa bile, evil valideyni, annenizin babanızın aleyhine olsa bile, vel ekrabine, akrabalarınızın, en yakınlarınızın aleyhine olsa bile adaleti Allah, şahitliği Allah için yapın buyuruyor Cenab-ı Hak. Başka in yekün ganiyen ev fakiren, veyahut da zengin olsun veya fakir olsun, hiç ayrım yapmadan sadece ne görmüşsen, hakikat, gerçek neyse onu Allah rızası için, Allah hakkı için bir müminin dile getirmesi gerekiyor. Bir diğer husus Bünyamin Hocam, bir de Müslüman ticaret hayatında da doğru olmalıdır.
Evet.
Özellikle yalanın kol gezdiği, bolca dolandığı e, piyasada ve ticaret hayatında, ticaret ortamında şöyle buyuruyor Peygamber Efendimiz. Ettacirul eminu sadıkul muslimu. Müslüman doğru ve emin tüccar, bak şimdi onun karşılığında ne olacaktır? Me'aş şühedâi yevmel gıyâme, Kıyamet gününde şehitlerle beraber olacaktır diyor ya.
Ne büyük bir müjde.
Ne büyük müjde. Yani ne büyük bir onur.
Evet hocam.
Ya senden bir fedakarlık istenmiyor. Yani müminden istenen sadece doğru ol ya. Hakkı hak sahibine teslim eyle. Adam kayırma, adam ayırma. Zengin olsun, fakir olsun, yakın olsun, uzak olsun buna bakma. Sadece Allah için ne görmüşsen o. Hani derler ya Allah'ın adamı. Evet. Allah'ın adamı ol. Zaten Cenab-ı Allah Bismillahirrahmanirrahim. فَلَا تَخْشَوُ النَّاسَ وَخْشَوْنِي. İnsanlardan korkmayın diyor Cenab-ı Hak. Benden korkun. Dolayısıyla Müslüman burada sadece Allah rızasını gözetmeli ve Allah adına sözcülük yapmalıdır. Şimdi yine Peygamber Efendimiz bir gün bir pazarda gezerken orada ıslak buğdayı kuru buğdayın altına koymak suretiyle hileli bir şekilde satmaya çalışan kişiyi görüyor ve bunun doğru yapmadığını ona söylüyor ve diyor ona ki men gashşena feleyse minna, bizi aldatan bizden değildir diyor Peygamber Efendimiz.
Evet.
Onun için bir kişi günlük hayatında, bir ömür boyu hayatında doğruluğu, hakkı, adaleti şiar edinmeli ve bu şekilde istikamet üzere olmalıdır Bünyamin Hocam.
Eyvallah hocam. Kıymetli hocam, doğrulukla ilgili az önce de ifade ettiniz. Ayeti celilelerde vurgular var.
Tabii.
Sevgili Peygamber Efendimiz'e ve onun nezdinde bütün ümmete, bütün Müslümanlara bu manada Cenab-ı Allah ayat-ı mübeyyinatında doğrulukla ilgili olarak özellikle hangi e, vurgularda, hangi hassasiyetler üzerinde hareket etmemizi emrediyor. Bu noktada neler söylersiniz?
Söyleyeceğiz şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi e, bakınız bir kere doğruluk, doğru olmak Allah Teala'nın emridir. Ve bu sadece Peygamber Efendimiz'den değil, onun nezdinde, onun ümmetinden ben Müslümanım diyen herkesin doğru davranma mecburiyeti vardır.
Evet.
Bakalım şimdi, ayetle bakacağız şimdi.
Evet.
Cenab-ı Hak Hud suresi yüz on ikinci ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Festagim kema umirte. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Başka وَمَنْ تَابَ مَعَكَ ve sana tövbe edenler de dosdoğru olsunlar diyor. Bakınız. Ve beraberindeki tövbe edenler de dosdoğru olsunlar diyor Cenab-ı Hak. Başka وَلَا تَدْغَوْ Haddi aşmayın, azgınlık etmeyin, hak ve adalet ölçülerini aşmayın diyor Cenab-ı Hak.
Aşmayın.
İnnehu bimâ ta'melûne basir. Çünkü Allah Teala yaptıklarınızı görmektedir diyor Cenab-ı Hak. Bir diğer ona benzer başka bir ayet-i kerime var. Şura on beşinci ayet-i kerime. وَاسْتَقِمْ كَمَا اُمِرْتَ. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Başka وَلَا تَتَّبِعَ اَهْوَاءَهُمْ. O insanların Kur'an dışı hevalarına tabi olma.
Heva ve heveslerine uyma. Onların canı ne çekiyor?
Evet.
Canları ne arzu ediyorsa onlara uyma. Ne yap? Kul amentu bima enzelallahu min kitabin. Ben Allah'ın indirdiği kitaba iman ediyorum de. Ve umirtu li'a'dile beynekum, ve ben aranızda adaleti gerçekleştirmek üzere gerçekleştirmekle emrolundum de diyor Cenab-ı Hak.
Evet.
Dolayısıyla bizler de burada Peygamber Efendimiz'e Kur'an'da yapılan emirler aynı zamanda onun nezdinde bize yapılmış demektir. Yoksa ben ilgilendirmez. Ben heva ve hevesime göre e, davranırım diyemeyiz. Çünkü innen nefse le emmâretun bis-su'i. Kötü, e, nefis kötülüğü emreder diyor Cenab-ı Hak. Evet. Bunun için Peygamber Efendimiz'e ve onun nezdinde ümmeti Muhammed'e yapılan e, Cenab-ı Hak tarafından emirler bütün ümmeti Muhammed'i bağlar. Şimdi bir de bakınız burada şunu da söylemek isterim hocam. Mesela bak şimdi Hazreti Peygamber Kur'an-ı Kerim'de doğrulukları şu peygamberler övülmüşlerdir. Kim onlar? Bunlardan bir tanesi İbrahim Peygamber.
Evet.
Biri İdris Peygamber, bir tanesi de İsmail Peygamber. Bak bu peygamberler Kur'an-ı Kerim'de doğrulukları yüzünden Allah Teala'nın övgüsüne mazhar olmuşlardır. Cenab-ı Hak vezkur fil kitab İsmail. Kitap İsmail'den diyor Cenab-ı Hak. Niye? İnnehu kâne sâdıkal va'di ve kâne resûlen nebiyye. O dosdoğru sözünde duran bir insandı diyor. Bakınız. Yine ve Cenab-ı Hak vezkur fil kitabi İdris'e innehu kâne sıddıkan nebiyya. Kitapta diyor İdris'i de an. O diyor dosdoğru bir kimseydi. Bir diğer ayet-i kerimede son olarak vezkur fil kitabi İbrahim'e, İbrahim'i kitapta an. Niye? İnnehu kâne sıddıkan nebiyya. O da sözünde dosdoğru bir peygamber idi diyor Cenab-ı Hak.
Evet. Evet.
Dolayısıyla e, bizler de peygamberler gibi gücümüz yettiği oranda büyük bir güçle beraber, büyük azim ve istekle beraber doğru olmak ve doğruluk üzere istikamette sabit olmaya çalışmamız gerekiyor hocam.
Kıymetli hocam, zaten peygamberlerin bir vasfı da değil mi? Ayrılmaz bir vasfı da, vasfı da sıdık, doğruluk.
Doğrudur.
Yani dolayısıyla biz de onları örnek alan ümmetler olarak onların vasıflarına muttasıf olmak, onları e, biz de hayatımızda tatbik etmek durumundayız.
Doğrudur. Aynen.
Kıymetli hocam, e, Cenab-ı Allah ayetlerini Kur'an'da serdederken aynı zamanda bu ayetlere uygun hayat yaşayanlara da mükafatlar efendime söyleyeyim e, müjdeliyor. Acaba biz az önce okumuş olduğunuz ayetlere uygun bir hayat yaşarsak bunun karşısında Cenab-ı Allah bizlere neyi müjdeliyor, hangi mükafatları vereceğini acaba e, Kur'an-ı Kerim'de müjdeliyor kıymetli hocam?
Allah razı olsun. Sağ olasın. Güzel sorular soruyorsun bize. Sağ olasın.
Eyvallah.
Şimdi bakınız.
Ne yok ki ya? Bak doğru olmanın, doğru sözlü ve doğru davranış sahibi olmanın karşılığında ne yok ki ya? Yeter ki biz istikametimizi, adresimizi, çaremizi Kur'an'dan bakalım ya. Söz Allah'ın sözüdür. En doğru söz Allah'ın sözüdür.
Eyvallah.
Allah ne derse doğrudur. Amenna ve saddakna deriz. Şimdi bakınız. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Ahzab suresi yetmiş ve yetmiş birinci ayet-i kerimelerde. Ya eyyühellezine amenuttakullâhe. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının. Ve gûlû gavlen sedîdâ. Ve dosdoğru söz söyleyin diyor bakınız. Peki ne olur şimdi biz eğer doğru söz söylersek? Yuslih lekum a'malekum. Allah sizin işlerinizi düzeltir ya bak.
Sıkıntı.
İşim yolunda gitmiyor diyor ya vatandaş.
Evet.
İşte bak Cenab-ı Hak Allah'a karşı gelmekten sakının ve doğru söz söyleyin.
Evet.
Yani yaşantınızda yalan olmasın, dolan olmasın, iftira olmasın, kayırma olmasın, ayırma olmasın, adalet olsun, hak olsun, adalet olsun.
Evet.
Yaparsak bak ne olacak? Allah Teala güvenceyi veriyor. Bunun acabası yoktur. Yeter ki biz o doğruluğu hayatımıza hakim kılalım. Ne olacak? Allah sizin işlerinizi düzeltecek ve başka ve yagfir leküm zunubekum ve sizin günahlarınızı örtecektir diyor Cenab-ı Hak. E ne istiyorsun dünyanın hocam?
Ne büyük, ne büyük müjde.
Ya ne büyük, bitmedi daha.
Evet.
Daha neler daha var şimdi bakınız. Başka Cenab-ı Hak şu ayeti kerimeyi geçelim. Efendim sana söyleyeyim. Bak şimdi Ahkaf suresi on üçüncü ve on dördüncü ayeti kerimede İnnellezîne gâlû Rabbunallahu sümme istegâmû. Şüphesiz Rabbim Allah'tır deyip dosdoğru olanlara gelince felâ khâfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn.
Evet.
Onlara kıyamet adına, ahiret adına onlara korkuyu olmayacaktır.
Evet.
Onlar geleceğinden kaygı duymayacak. Onlar üzülmeyeceklerdir diyor Cenab-ı Hak. Ulaike eshabul cennet. Bak doğru insanlar ya.
Evet.
Doğru insanlar cennetin halkı olacaklardır diyor Cenab-ı Hak. Ve ne kadar orada kalacak? Halidine fiha, ebedi olarak kalacaktır. Neye karşılık kalacaktır? Cezaen bimâ kânû ya'melûn.
Evet.
Yaptıklarına karşılık olarak orada kalacaklardır ebedi olarak diyor. Şu e, ayeti kerimeyi de söyleyeyim bununla ilgili olarak. O da bakın şudur. Maide suresi yüz on dokuzuncu ayeti kerimede radıyallahu anhum ve razu anh. O doğru insanlardan Allah razıdır. Onlar da Allah'tan razıdır. Zâlikel fevzul azim. İşte bu büyük başarıdır diyor Cenab-ı Hak.
Evet. Eyvallah. Kıymetli hocam, vaktimiz dar olduğu için son olarak hem Ramazan ve doğruluk dedik.
Çok dar, vakit dar, doğru, sağlık olsun.
Yani Ramazan ayı, oruç ayı, bu manada Hazreti Peygamber de bizim en güzel örneğimiz. Onun doğruluğuyla ilgili ve Ramazan'da oruç tutan kardeşlerimizin bu manada E, oruçlarıyla ilgili olarak, doğrulukla bağlantılı olarak son olarak neler söylemek istersiniz kıymetli hocam?
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Şimdi bakınız. Allah Teala bizim için Peygamber Efendimiz'i örnek kılmıştır. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ demiştir bizim için Cenab-ı Hak. Şimdi bakıyoruz Peygamber Efendimizin hayatına. altmış üç yıllık hayatı boyunca Bünyamin Hocam hiçbir kez bile yalan konuşulmamış ya. altmış üç yıllık hayatı ömrü boyunca bir kez bile yalan konuşmamış Peygamber Efendimiz. Hayatı sadece doğruluk üzerine olmuştur.
Ve bunu düşmanları bile itiraf etmiştir.
Allah razı olsun.
Değil mi? Yani işin şey tarafı.
Aynen öyle, sağ olasın. Hatta bunlardan bir tanesi Ebu Cehil.
Evet.
Demiş ki, ey Muhammed, biz seni yalanlamıyoruz. Sen bizim kanaatimize göre doğrusun. Ancak biz senin getirdiğini yalanlıyoruz demiştir.
Evet.
Yine onunla ilgili olarak Kureyş kabilesinden Haris bin Amir şöyle diyor. Ey Muhammed, vallahi sen bize hiç yalan söylemedin. Fakat biz sana uyarsak yerimizden olacağız diye sana iman etmiyoruz demişlerdir ya.
Evet.
Ve Peygamber Efendimizin biliyorsunuz emin sıfatı var. Peygamber Efendimiz kırk yaşında peygamber oldu. Peygamber Efendimiz peygamber olmadan gençlik çağında bu sıfatı kazanmıştır. Peygamber Efendimizin kimseye yanlış yaptığı, kimseye kötü davrandığı, haksızlık ettiği, yalan konuştuğu, onun kul hakkını kazandığı vaki değildir. Dolayısıyla her sahada bize örnek olan Peygamber Efendimiz doğrulukta da, adalette de, hakkaniyette de doğruluğun simgesi ve timsali olmuştur.
Eyvallah.
Bunu da böyle söyleyelim. Şimdi bakınız, yalnız oruçlu kimseden beklenenlerden istersen, vaktimiz var mı bilmiyorum.
Evet. Kısaca toparlayalım hocam.
Şöyle bir iki dakikada toparlayalım istersen. Oruç sadece aç ve susuz kalmak değildir. Az önce söyledim. Oruç ibadeti de diğer ahlaki davranışlarıyla bir bütündür. Onlarla anlam kazanır.
Eyvallah.
Onlarla gayeye ulaşmış olur. Şimdi bakınız, bir adam oruç tutuyor, yalan konuşuyorsa bu adamın orucundan istediği hedefe ulaşamaz, istediği sevabı elde edemez. Çünkü Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Men lem yeda' gavle zuri vel amele bihi, her kim yalan söylemeyi ve yalanla amel etmeyi terk etmezse ne olur? Feleyse lillahi hacetun. Allah onun tutmuş olduğu oruca ihtiyacı yoktur. Fi en yed'a da'amehu ve şerabehu. Onun yemesini ve içmesini terk etmesine Allah'ın ihtiyacı yoktur. Allah ona değer vermez. Onun için kıymetli seyircilerimiz, Ramazan ayı geliniz, geliniz hep beraber nefis muhasebesi yapmamıza, tam doğruluğa, adalete, iyiliğe, hakkaniyete dönüşümüze bir vesile olsun inşallah. Evet. Ama biz bu güzelliğimizi, biz bu doğruluğumuzu sadece Ramazan'la beraber sınırlayamayız. Peygamber Efendimizin yapmış olduğu üzere bir hayat boyu doğruluk, hak, hakkaniyet üzerine hayatımızı tanzim etmemiz gerekmektedir inşallah.
Kıymetli hocam, e, inşallah yaşadığımız zaman, anlattıklarınızı yaşadığımız zaman hayatımızın güzelleşeceği çok güzel bir konu e, bize anlattınız. Bu vesileyle, bu hoş sohbetiniz nedeniyle sizlere canı gönülden teşekkür ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı seyircilerimiz adına da sizlere teşekkür ediyorum kıymetli hocam.
Ben de teşekkür ediyorum. Sizlerden de dinleyenlerimizden de Allah razı olsun diyorum.
Sağ olun. Değerli izleyenlerimiz, bugün sohbetimizde Ramazanımızın da ana teması olan Ramazan ve doğruluk konusunu kıymetli hocam Of müftümüz Hüseyin İspiroğlu hocamla konuşmaya çalıştık. Ee, bu vesileyle bizi dinlediğiniz için hepinize ayrıca teşekkür ediyoruz. Rabbim bizleri doğrularla beraber eylesin. Rabbim bizleri doğruluktan ayırmasın ve hayatımızı, özümüzü, sözümüzü, amellerimizi hep doğruluk üzerine kurup tamamlamayı cümlemize nasip eylesin diyerek hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Başka bir programda tekrar görüşmeyi arzu ediyoruz. Hoşça kalın.